Diablo sen de bir siktir git. Kardeş adı Ertuğ sen de bir git. Yaşlı bir amca sen de bir git. Sen de bir git. Astas Melisa. Ha tamam. Böyle kızları verin bana. Anasını sikim bugün. <clears throat> Oğlum bak verdiğiniz numaraları sikim ya. Pıttık sen ne verdin abisi? Göksu Ersoy. Ha. Bizim Haydar mı lan yoksa?
Yok yok ya, normal Haydar da sen ara 10 numara kız şey yapar yani.
Vallahi. Ben bunun amına koydum o zaman.
Ama normalden ara, gizliden ara.
Ben oğlum bak hayatım boyunca ben gizliden aramadım.
Berke Star sen de Dipnotis klanı nereden biliyorsun?
Gizliden aramadım ben.
Biliyorum, o yüzden verdim zaten Mehmet abicim ara.
Ulan Reznov falan yok muydu?
Sus sus. Mikrofon kapat.
Bir dakika bir dakika lan, ben bu adamı tanıyorum bir yerden.
Kapattım. Ha kim ya? Sen de git.
Berke neredesin sen bana at.
Afiş olduk amına koyayım. Siktir git lan buradan diğer TatminatoR. Ver tekrar numara. Ver abi tekrar, sesim geliyor mu? Alttan yazın abi sesim geliyorsa. Ha tamam. Tamam. Tornacı. Yağmur 23 yaşında ne iş yapıyor? Kardeş adı Ertuğrul Knight oynuyor. Samsun hastane başında oturuyor. Fatih Mahallesi'nde çocuklarından dayak yedi. Gözünü korkutur musun kardeş? Tamam. Onun amına koyayım ben bir senin için. 543 533 24 78 adı Ertuğ. Knight oynuyor Samsun'da hastane. Samet diye çıktı kardeş bu. He, Samet diye çıktı oğlum. Biz salak mıyız amına koyayım? Bakıyoruz. Hatice mi ismi? Ya verdiğiniz numaraların anasını götünden sikim. Affedersiniz de güzel numara verin oğlum. Sabaha kadar ben burada kalayım bak. Bana malzeme sağlam olsun. Bana yalan malzeme olmasın.
Dur bekle veriyorum. 2 dakika bekle.
Bana verin, arkadaşlarınızı verin. Bak arkadaşlar ben ciddi anlamda kişilerin bilgilerini veren bir insan değilim.
Küfürlü mü konuşacaksın?
Hatice'yi arıyorum ben. Yıldızlı mıldızlı niki acayip olan. Dur bir dakika şunu bir sabit halim ya. Açmıyor, açmıyor abisi, bu da açmıyor. Sen de git. Astas, Melisa oynadığı çok taş. Abicim o açmıyor, Melisa açmıyor. Adı Eda Buca'da yaşıyor, memleketi lise 1'e geçti, eski Onur Özel. Tamam ver onu bana. 538. Lan bir yakalasam bir tane numara. Bir tane numara yakalasam ben.
Al veriyorum.
Oy dilsizim, oy gülmezim, yağmur yüreklim. Oy çiçek bakışlı yarim, rüzgarım benim. Oy dilsizim, oy gülmezim, yağmur yüreklim. Oy çiçek bakışlı yarim, rüzgarım benim. Eda Hanım hayırlı akşamlar olsun. İzmir Buca'ya selamlar olsun. Joy Türk FM olarak hayırlı akşamlar dilemekle beraber çiçeklerimizi, şükranlarımızı canı gönülden sizlere sunuyoruz. Müsait misiniz acaba?
Müsaitim.
Şu an heyecan yaptığınızın farkında olmakla beraber heyecanınızı bu akşam paylaşmak istiyoruz. Müsaitseniz size bir ufak bir sorumuz vardı.
Evet.
Aynı şehrin iki takımı Buca Spor ile Karşıyaka Spor neden acaba birbirlerine düşmanlar? Şu an canlı yayın konuğumuzsunuz. Canlı yayın konuğumuz olmakla beraber şu an tamı tamına 67.384 pardon 385 kişi oldu. Şu an sizi dinliyor. Mümkünse hani bu görüşme kayıt altına alınmakta, bilginiz olsun bu konuda. Sorumuza cevap alma imkanı var mıdır Eda Hanım?
Buca'yla Karşıyaka mı?